Arkadaşlar, Ekonomist dergisi iki bin yirmi üç yılında yaşanması muhtemel olayları listelemiş. İngiliz Ekonomi Dergisi. Ekonomi dergisi diyoruz ama yani ekonomi dışında çok şey de konuşuyor yani. <laughs> Adı Ekonomist. Öngörüleri genel olarak dünya özelinde düşünürsek tutuyor arkadaşlar. Çünkü bu öngörülerin birçoğunun zaten altyapısı yapılmış ve olacağını, olacağı zamanı beklemekle ilgili bir durum kalıyor geriye. Dolayısıyla da hani kahin gibi gözüyle bakıyoruz ya Ekonomist'in kapaklarına. Şimdi iki bin yirmi üç ile ilgili bir öngörü yayınlamış. iki bin yirmi üçte ekonomik sorunlar, jeopolitik gerilimler dünyanın ana gündemi olmaya devam edecek Ekonomist dergisine göre. Özellikle iki bin yirmi üçte Ege'de Türkiye-Yunanistan gerilimi sonrası Türkiye'nin bir müdahalesi söz konusu olabilir diyor. Yani buradan şunu anlıyoruz arkadaşlar. Yani öngörülerimiz de zaten tutuyor. Yani Ekim, Kasım aylarında özellikle bir gerilim yaşanabilir demiştik hatırlarsınız Türk-Yunan hattında. O da Yunanistan'ın on iki mile çıkarma kararı Türkiye ile savaş demek zaten. Şu an Yunanistan bunu masada tutuyor. Yani Kasım ayında bununla ilgili bir hamle bekleniyordu. Daha doğrusu şöyle, Yunan medyasına konuşan, Yunan medyasında yorum yapan gazeteciler, yorumcular, stratejistler Yunanistan hükümetinin, Yunan Meclisi'nin on iki mil kararını Kasım ayı içerisinde açıklayacağı görüşündeydi. Ama öyle olmadı. Yunan medyası yanıldı. Daha doğrusu artık Yunan hükümeti bu noktada nasıl bir yol izleyecek karar veremedi belki. Belki istediği desteği henüz alamıyor Amerika'dan ya da başka yerlerden ya da Türkiye'den çekiniyor ya da biliyorsunuz Yunanistan'a gelecek yeni silahlar var. Bu silahlar anlamında hazır değil. O silahların gelişini bekliyorlar belki de. Ama netice itibariyle Türk-Yunan hattında işler şu an sakin ama gerginliğini koruyarak devam ediyor. Yani ip gergin ama kimse ipin kopması noktasında bir hamle yapmıyor. Ne Türkiye tarafı ne Yunanistan tarafı. Ama Yunanistan tarafı şu anda halihazırda adaları silahlandırmaya devam ediyor. Yani aslında ipin gergin tarafında onlar ipi daha da germek için hala çalışıyor. Türkiye ise hala alttan alıp zamanı bırakıp çözme yolunda. Bunun böyle çözülmeyeceğini Türkiye'de farkında. Bir şey olacak ama nasıl olacak, ne şekilde olacak onu zaman gösterecek. iki bin yirmi üç yılında olacak bu kopma diyor Ekonomist dergisi. Türk-Yunan hattında bir gerilim olacak ve Türkiye müdahale edebilir. Türkiye'nin müdahalesi diyor bakın. Türk-Yunan savaşı demiyor. Türkiye'nin müdahalesi. Muhtemelen Yunanistan dediğim gibi on iki mil kararını açıklayacak, uygulamaya koymaya kalktığı takdirde de Türkiye bir müdahaleyle cevap vermiş olacak. Bu müdahalede ne olur? Adaları geri alırız. Kıbrıs'ın da tamamını el koyarız. İşte bu noktada kim giriyor devreye? Amerika. Yani biz doksan dört, özür dilerim yetmiş dört Barış Harekatı'nda da adaların hepsini alırdık.
Kıbrıs'ın tamamını alırdık. Alırdık almasını ama Amerika ne dedi? O dedi buradan öteye gidemezsin. Dur dedi. Buradan öteye gidersen ben varım dedi. Benle kapışırsın. E yani o yıllarda da bunu göze alabilecek bir ordumuz da e, maalesef hükümetimizde yoktu. Ekonomik olarak da hiç iyi durumda değildik. E sonrasında da zaten bunun bedelini nasıl ödettiler bize? yetmişli yıllarda, seksenli yıllarda yaşadıklarımız ortada. seksen darbesine giden yolda sağ sol birbirini kırdı. Kardeş kardeşi vurdu. seksen darbesi zaten ülke ekonomisini perişan etti. Ondan sonra uzunca bir süre kendimizi toparlayamadık. Turgut Özal sağ olsun epey bir şey yaptı bu ülkenin hayrına. Ama doksanlı yıllara geldiğimizde yine garabetin içine düştük. Yine sıkıntıların içine düştük. Yani anlayacağınız bedeli oluyor. Bir şey yapacaksak bunun bedelini göze almak demek istemiyorum. Niye göze alalım? Yani bu bedeli ödememek üzere bir strateji yürütmemiz gerekiyor. Dönemin hükümetleri bu manada bir strateji yürütecek güçte, kudrette olmadıkları için ne oldu? Ağır bedeller ödedik arkadaşlar. Ağır bedeller ödedik maalesef ülkece yediden yetmişe. E tabi bize güvenip yola çıkanlar da bunun bedelini ödedi. Allah korusun. Yani bugün Türkiye, bakın Libya'da var, Azerbaycan'da var, Bosna'da var, Suriye'de, Irak'ta var. Dünyanın birçok noktasında Türkiye bir şeyler yapıyor. Türkiye'ye bir şey olduğu zaman onlar bize güvenip bir şeyler yaptı ya, onlara da oluyor olan aslında. Sadece bedeli biz ödemiyoruz. Devam edeyim Ekonomist'in öngörülerine. Enerji fiyatları, enflasyon, yüksek sıcaklıklar, kuraklık, yüksek faizler, ekonomik büyüme ve gıda kıtlığı Ukrayna'daki çatışmanın önümüzdeki aylarda nasıl sonuçlanacağına bağlı. Ukrayna'nın hızlı ilerlemesi Vladimir Putin'i tehdit edebilir. Ancak işin çıkmaza girmesi en olası sonuç gibi görünüyor. Arkadaşlar, Rusya'nın açıklamalarıyla ilgili bir video çektim, onu izleyin. Bir önceki videoda ne demiştik? Rusya Avrupa'yı tehdit ediyor. Eğer Ukrayna ilerlemeye devam eder ve e, özellikle Amerika Patriot gibi füzeleri, personel desteği gibi bazı destekleri verirse Rusya bu artık Rusya-Ukrayna savaşı olmaktan çıkar ya da NATO destekli Rusya-Ukrayna savaşı olmaktan çıkar. Direkt Rusya-NATO savaşı olur ve e, Batı ülkeleri de güvenli olmaz, vururuz demişti, hatırlayın. Burası önemli. Buna dikkat çekmeye çalışıyor. Rusya, Ukrayna'daki savaşa odaklandığı için başka yerlerde çatışma riskini arttırıyor. Rusya'nın dikkati dağılmışken arka bahçesinde çatışmalar çıkıyor. Çin, Tayvan konusunda harekete geçmek istiyor ve daha iyi bir zaman olamayacağını düşünebilir. Bu da Çin-Amerika arasında büyük bir gerginliğe sebep olabilir. Himalayalarda özellikle Hindistan-Çin gerilimi artabilir. Ayrıca Ekonomist'in tahminlerine göre de iki bin yirmi üçte arkadaşlar az önce söylediğimiz gibi e, ilave etmiş. Türkiye-Yunanistan gerilimi sonrası Türkiye'nin bir müdahalesi söz konusu olabilir demiş. Ekonomist'in iki bin yirmi üç e, öngörüsü, yaşanabilecek felaketlerle ilgili öngörüsü böyle. Görünen o ki Türkiye iki bin yirmi üçe her durumda dünya genelinde damgasını vurmaya devam edecek. Şu an dünya Türkiye'yi konuşuyor. Niye? E, gıda söz konusu oldu. Tahıl ambarı meselesini, tahıl e, yolu meselesini düşünün. Koridoru, tahıl koridoru meselesini düşünün. Türkiye Afrika'nın aç kalmasına müsaade etmedi mesela. Bu bağlamda Türkiye çok önemli bir rol oynadı. Kaldı ki e, Rusya'nın Batı'yı tehdit eden enerji noktasındaki hareketlerinde yine Türkiye bir koridor oldu. Bir güvenlik subap gibi oldu Avrupa için özellikle. Amerika'ya bir şey olduğu yok ama ne oluyor? Burada olan biten her şey Amerika'nın itişmesi, daha doğrusu ittirmesiyle, Amerika'nın planlarıyla, oyunlarıyla oluyor. Sonra bedelini Avrupa, Rusya ve Türkiye ödüyor. Bütün bölge ödüyor daha doğrusu. Orta Doğu'da, Afrika'da. Yani Amerika kıtasında işler tıkırında ilerlerken burada olan oluyor. Herkes sıkıntı, herkes tedirgin. Tedirgin miyiz? Tedirginiz. Yani Allah korusun. Yani Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş böyle. Savaşın küçüğü büyüğü olmaz ama birden büyür. Olay nükleere dönerse düşünsenize biz burada uyku uyuyabilir miyiz rahat? Sabahları kolay olur mu arkadaşlar? Olmaz. Olmaz. Allah korusun. Hal böyleyken bir de İran rahat durmuyor. Biliyorsunuz İran'da işler karışmış vaziyette. Kendi halkını vuruyor. Yani topyekün binlerce insanı idamı konuşabiliyor İran Meclisi. Yani mesele ne? İran'da insanlar özgürlük istiyor. Yani baş açık, başörtülü, istediği gibi gezebilmek istiyor. İran Meclisi de diyor ki hayır kardeşim gezemezsin, ben sana özgürlüğünü vermiyorum diyor. Bunun için insanlar sokaklara çıkınca da karşı bir şekilde müdahaleyle insanları darp ediyor, içeri atıyor, öldürüyor. Çok sayıda ölen var biliyorsunuz bu olaylarda. Yani İran karışmış vaziyette. İran bölünebilir. İran'da çok şey olabilir. İran iki bin yirmi üçe damgasını vuracak bakın. İran'da olan olaylar iki bin yirmi üçe damgasını vuracak. İran'ı konuşurken bir yandan da ne geliyor önümüze? İran'ın hem Azerbaycan sınırında yaptığı tatbikat, bir yandan da İran'ın Irak sınırına asker yığdığı bilgisi geliyor. Yani Kuzey Irak e, özellikle arkadaşlar, yani bizim de hedefimizde de İran'ın Kuzey Irak'a girmesi gündemde. Şimdi ben bunu soruyorum. Niye girsin ki? Pejak onun kendi kuzeyinde sorun. Yani tehdit Irak'ın kuzeyinden gitmiyor oraya aslında. İran'ın kuzeyinde Pejak adı altında bir yapılanma zaten var. Orayı temizlemesi lazım önce. Orayı kurutması lazım. Onu yapmıyor. Kuzey Irak'a doğru bir harekat planlıyor. Niye? Ben bu soruyu soruyorum açıkçası. Yani Türkiye'nin Kuzey Irak'a, Suriye'ye kara harekatını planladığı an meselesi olduğu bir zamanda İran'ın Kuzey Irak'a asker göndermeye kalkması bence düşündürücü. Yani iki seçenek var. Ya Türkiye ile koordineli bir operasyon olacak ya da İran biliyorsunuz Pejak'la bu ara bir el ele, kol kola durumu söz konusu. Fotoğraflar geliyor, videolar geliyor o taraftan. Acaba Kuzey Irak'ta P K K'yı Pejak'la destekli, koordineli çalışan P K K'yı korumak, kollamak adına bir hamle mi yapacak? Sorular, sorular arkadaşlar.